Pascal.
Kadir Bey.
Ya Jennifer Lopez Ben Affleck'i bildin.
Evlendi onlar.
Evet, şöyle bir özet geçeyim. Bunlar yirmi sene evvel büyük aşıktı ama tabii çok kavga ediyorlar, gençlik. Ayrıldılar. Jennifer gitti evlendi. Ben e, Affleck alkolik oldu. Sonra Jennifer e, Garner'la evlendi. Neyse o öyleydi böyleydi derken bunlar ayrıldılar, boşandılar kendi e, eşlerinden. Ama birbirlerini unutamadılar. Sonra bir araya geldiler, evlendiler.
Allah mesut etsin.
Ya etsin de kavga etmişler ya.
Ne çabuk ya.
Ya bu işler böyle biliyorsun Pascal, deli gibi aşık oluyorsun. Dört duvar arasına girince bir şey oluyor, iş değişiyor, dalıyorsun birbirine.
Aynen abi.
Neyse şu J-Lo'yu bir arayalım da konuşalım. Niye kavga etmişler ya?
Ara Kadir, ara ara ara. Ara.
Efendim büyük aşkı Ben Affleck'le evlendiği bile kavga eden Jennifer Lopez'i arıyorum, çalıyor. Çalıyor. Alo. Büyük aşkı Ben Affleck'le evlendiği bile kavga eden Jennifer Lopez'le mi? Ne yapıyorsun büyük aşkı Ben Affleck'le evlendiği bile kavga eden Jennifer Lopez? Evet. Ben Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma da burada.
Alo. Ne haber Monoj?
Alo efendim J-Lo. Evet. E, öyle. Allah Allah.
Ne diyor?
Çok şaşırdım ya. Diyor ki Kadir'im diyor, Pascal'a her türlü güvenirim ama sen büyük çakkalsın diyor.
Aa, bu sefer sen <laughs> bu sefer sana.
Hakikaten bana ne, ne alakası var? Ne saçma bir şey la bu. Alo, alo pardon. Ya ben sana ne yaptım kız? Ne? Ha bak o doğru, haklısın.
Ne diyor?
Sen diyor öyle bir bakıyorsun ki diyor eyvah tetirtiyorsun diyor. Bu adam beni kenara kesin yazdı. Her altı yiyeceğiz bundan beraber dedirtiyorsun diyor.
Vay.
Ama var öyle bir yanım <laughs> Pascal sen. Sen de biliyorsun.
Artize bak ya.
Neyse benim yıkıcı ve yakıcı bir maço ama ruha tesir eden, duygusal tatlar taşıyan bir takım bakışlarım olduğu hakikattir, gerçektir. Yani bunu bilen bilir. Ee, bunları bir tarafa bırakalım. Şimdi J-Lo sen Ben Affleck'le kavga niye ediyorsun bacım? Daha yeni evlendin şurada üç beş ay oldu olmadı ya. Evet. Evet. Ha biliyoruz. Bili- Yapma ya.
Ne diyor?
Biliyorsun diyor, bu diyor alkolikti Kadir'cim diyor. Ben bunu diyor alkol rehabilitasyon merkezinden toparladım aldım diyor. Aldım adam ettim diyor. Yola koydum diyor ama yine başladı bu diyor anzorotu içmeye diyor. Her gün pilot diyor.
Eyvah.
Çaktırmadan diyor iç cebine anzorok koymuş diyor. İnce ince çaktırmadan çekiyormuş diyor ara ara diyor.
Nereden anlamış?
Ağzı kokuyor diyor.
Ne kokuyormuş?
E, a, hakikaten ha Ceylo ne kokuyor Ben Affleck'in ağzı? Yapma ya.
Ne diyor?
Nane likörü diyor kokuyor diyor.
Eyvah eyvah.
Alo Ceylo. Şimdi koy kapıya bacım ya. Acıma anası babası adam edememiş sen mi edeceksin ya? Evlenirse düzelir diyorlar. Ondan sonra evleniyor. Ben düzelen görmedim. Bak evlenip de düzelen gör. Koyacaksın kapıya bacım. Koyacaksın hiç acımayacaksın. Aa telefon çalıyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Telefon çalıyor. Alo. Aleyne aleykümselam. Kimsiye? Oo Ben Affleck. Ya yenge de öbür hatta ya. Sen bizi mi dinliyordun Afacan? Ha dur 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 dur. Dur bir ara verecek. Ondan sonra girecek. Dur dur. Ondan sonra devam edecek. Dur.